Düşün, bir sabah uyanıyorsun ve gazetede kendi ölüm ilanını görüyorsun. Üstelik başlıkta sana ölüm tüccarı deniyor. Dünyanın seni böyle hatırlayacağını fark ettiğinde neler hissedersin? Bir insan adının sonsuza kadar bir savaş baronuyla özdeşleşmesini engellemek için ne kadar ileri gidebilir? Ve yıllar sonra bu kişinin ardında bıraktığı ödüller tüm dünyada en yüksek prestij sembollerinden biri haline gelirken perde arkasında neler yaşanmış olabilir? Bugün Nobel ödülleri öylesine büyük bir etkiye sahiptir ki çoğu kişi onları kusursuz sanır. Oysa tarihleri bilinmeyen hikayeler, etik tartışmalar ve şaşırtıcı kararlarla doludur. Aşağıdaki anlatım, bilinen yüzün altındaki bu daha derin katmanları açığa çıkarır. Alfred Nobel'in Nobel ödülleri fikri, yaşamının son dönemlerinde yaşadığı o sarsıcı olayla şekillenmişti. Gazetedeki yanlış ölüm ilanı, onu yalnızca patlayıcı üreticisi olarak tanımlıyor ve hayattaki çalışmalarını karanlık bir mirasa indiriyordu. Bu durum Nobel'i derinden etkilemişti, dünyanın onu böyle anmasını istemiyordu. Bu nedenle servetini insanlığa fayda sağlayacak bir mirasa dönüştürmeye karar verdi. Böylece Nobel ödülleri ortaya çıktı. Vasiyette geçen insanlığa en büyük faydayı sağlayanlara ifadesi ise hem geniş hem de yoruma açıktı. İlerleyen yıllarda ödüllerin politik ve bilimsel tartışmalara konu olmasının temel nedenlerinden biri buydu. Nobel'in vasiyeti bazı alanları kapsarken matematiği tamamen dışarıda bırakmıştı. Bunun nedeni kesin olarak bilinmiyordu. Kimi görüşlere göre Nobel, matematiğin insanlığa doğrudan faydasını diğer alanlarla aynı ölçüde görmüyordu. Daha sansasyonel rivayetlere göre ise Nobel'in özel hayatındaki bazı kırgınlıklar bu kararı etkilemişti. Söylentiler, Nobel'in yakın çevresinde yer alan bir matematikçiyle yaşadığı duygusal rekabet ya da özel ilişkilerde yaşanan gerilimleri işaret ediyordu. Her ne kadar bu iddialar resmi kanıtlarla desteklenmemiş olsa da dönemin sosyal çevresi ve Nobel'in kişisel hayatına dair yorumlarda sıkça tekrarlanıyordu. Yine de en güçlü açıklama, Nobel'in daha somut sonuçlar üreten bilim dallarını öncelemesi ve matematiğin o dönem için daha soyut bir alan olarak görülmesiydi. Bu boşluk daha sonra Abel Ödülü ve Fields Madalyası gibi alternatiflerin doğmasına yol açtı. Nobel komitelerinin nasıl karar verdiği ise gizemini hep korumuştu. Karar süreçlerinin 50 yıl boyunca gizli tutulması bu ödüllerin şeffaflığını tartışmalı hale getiriyordu. Bu uzun gizlilik süresinin temel amacı jüri üyelerini siyasi baskılardan ve kamuoyu tepkilerinden korumaktı. Bu sayede üyeler kararlarını özgürce tartışabiliyor, adaylarla ilgili kişisel değerlendirmelerini rahatça aktarabiliyordu. Ayrıca adaylık sürecinin hemen ortaya çıkması hem adayların hem de önerenlerin itibarını zedeleyebilirdi. Bu nedenle 50 yıllık bekleme süresi, tarihin soğuması ve kişisel etkilerin azalması için bir tampon görevi görüyordu. Arşivler açıldığında ortaya çıkan bilgilerse kimi zaman dönemin politik atmosferinin kararları etkileyebildiğini ortaya koyuyor ve şeffaflık tartışmalarını yeniden alevlendiriyordu. Bilim dünyasında ise bir başka sınırlama konuşuluyordu. Bir ödül en fazla 3 kişiyle paylaşılabiliyordu. Oysa modern bilim dev araştırma ekipleriyle yürütülüyordu. Bu kuralın kökeni Nobel'in yaşadığı dönemde bilimsel çalışmaların genellikle bireysel veya küçük ekiplerle yapılmasına dayanıyordu. Ödülün bölünmesi hem pratik hem de sembolik açıdan 3 kişiyle sınırlandırılmıştı.
Ancak zamanla bilim dalları genişledi, dev işbirlikleri ortaya çıktı ve bu sınır birçok önemli bilim insanının hak ettiği takdiri alamamasına yol açtı. RosalindFranklin'in DNA'nın yapısını ortaya çıkaran çalışmalardaki rolüne rağmen Nobel alamaması bunun en çarpıcı örneklerinden biriydi. Ayrıca Nobel ölümden sonra verilemiyordu. Bu kuralın amacı ödüllerin yaşayan bireyleri teşvik etmesi ve bilimsel katkının aktif olarak sürdürülebilirliğini desteklemesiydi. Ancak bu yaklaşım, MahathmaGandhi gibi dünya tarihine yön veren kişilerin bile Nobel'den mahrum kalmasına neden olmuştu. Tüm bunların yanında Nobel ödülleri zaman zaman politik kararların gölgesinde kalmıştı. Özellikle Barış Ödülü tartışmalı seçimleriyle gündem olmuştu. 1973'te Henry Kissinger'a verilen ödül bunun en bilinen örneklerinden biriydi. Vietnam Savaşı'nın gölgesinde verilen bu ödül, savaş henüz sona ermemişken açıklanmıştı. Kissinger'ın savaşın askeri stratejisindeki rolü nedeniyle birçok çevre ödülün barışa değil, diplomatik bir görüntüye hizmet ettiğini savunmuş, bu nedenle ödül tarihinin en tartışmalı kararlarından biri olarak anılmıştı. 1901'den itibaren verilen ödüllerde dikkati çeken bir başka noktada cinsiyet eşitsizliğiydi. Kadın laureate sayısı uzun yıllar boyunca son derece düşüktü. Bu durum yalnızca Nobel sistemine değil, tarih boyunca kadınların bilimsel alanlarda yükselmesini engelleyen yapısal bariyerlere işaret ediyordu. Fakat bu tablo, ödüllerin kadınlara karşı dolaylı bir ön yargı barındırdığı tartışmalarını da beraberinde getiriyordu. Edebiyat ödülü de kendi içinde tartışmalı bir yolculuğa sahipti. Bob Dylan'ın 2016'da Nobel Edebiyat Ödülünü kazanması, edebiyat dünyasında edebiyatın tanımı değişiyor mu sorusunu gündeme getirmişti. Ayrıca Batı merkezli seçimlere dair eleştiriler, belirli kültürlerin ve bölgelerin yeterince temsil edilmediği iddialarıyla sık sık gündeme gelmişti. Ödüllerin finansal altyapısı ise Nobel'in mirasından oluşturulan fonun yıllık faiz geliriyle destekleniyordu. Bu durum modern ekonomik sistemlere bağımlılık tartışmalarını da beraberinde getiriyordu. Fon iyi yönetildiği için sistem bugüne kadar ayakta kalmıştı. Ancak teorik riskler hala konuşuluyordu. Nobel kazanmak yalnızca bireysel başarı anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda ülkeler için büyük bir prestij ve uluslararası görünürlük sağlıyordu. Bu nedenle bazı ülkelerin Nobel'i ulusal politikalarının bir aracı haline getirdiği de konuşuluyordu. Bilim insanlarının başarısı ülke prestijinin bir göstergesi olarak görülüyordu. Ödül sisteminin geçmişine bakıldığında bazı büyük keşiflerin hiç Nobel alamamış olması da dikkat çekiyordu. CRISPR teknolojisi uzun süre tartışma yaratmıştı ve daha önce de birçok bilimsel başarı benzer şekilde göz ardı edilmişti. RosalindFranklin, LiseMeitner, Vera Rubin ve Jocelyn Bell Burnell gibi isimler çağlarının en önemli bilimsel katkılarını yapmış olmalarına rağmen Nobel alamayan önemli figürler arasında yer alıyordu. Bu örnekler, ödül sisteminin kimi zaman bilimsel gerçekliğin gerisinde kalabildiğini gösteriyordu. Tüm bu yönleriyle Nobel ödülleri yalnızca başarıyı ödüllendiren bir mekanizma değil, aynı zamanda insanlığın etik, politik, kültürel ve bilimsel dönüşümünün bir aynasıydı. Bilinmeyen hikayeleri ve tartışmalı kararları, ödüllerin arkasındaki büyük yapının ne kadar karmaşık olduğunu ortaya koyuyordu.
Eğer Nobel'in bilinmeyen yönlerini ve tartışmalı tarihini merak ediyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Sizin Nobel hakkındaki düşünceleriniz neler? Tartışmaya katılın.